Erkeklerde en sık görülen kanser prostat kanseri ama bununla beraber erkeklerde en sık ölüme neden olan kanser akciğer kanseri ve akciğer kanserinin %90 nedeni sigara. Ve akciğer kanseri genel olarak çok geç evrelerinde belirti verebilen bir kanser çeşidi. Peki belirtileri neler olabilir? Öksürük, kilo kaybı, balgam, balgamda kan görülmesi, gece terlemeleri, halsizlik, yorgunluk, iştahsızlık gibi şikayetler akciğer kanserinin genel olarak gördüğümüz şikayetleri arasında. Ancak bu şikayetler başladığında biraz hastalık ilerlemiş olmakta. Bu nedenle birincisi akciğer kanseri neden olan bu risk faktöründen uzak durmak ve bunu terk etmek gerekiyor gerçekten de. Onun dışında gördüğümüz risk faktörleri daha az etkili olan risk faktörleri, önemi çok daha az sigaranın yanında. Hastalığı kitlesi tespit edilen hastaların bu kitlelerinden biyopsi yapılmalı. Biyopsi ile tanısından sonra hangi çeşit akciğer kanseri olduğunun ortaya konulması gerekiyor ve hastalığın evresinin belirlenmesi gerekiyor. Bu hastalıklar genel olarak 4 evreye ayrılıyor. Evre 1, evre 2, evre 3 ve evre 4 diye. Ve bu evrelere göre de hastalara uygun tedaviler yapılıyor. Eğer kişi 1 ve 2. evrede ise tedavisi cerrahi yöntemiyle başlıyor. Kişi ameliyat oluyor. Ondan sonra kemoterapi ve radyoterapiyi uygun hastalara veriyoruz. Eğer hasta 3. evrede ise bu evrede biraz işlerimiz zorlaşıyor. Artık bu hastaların tedavisinde hem cerrahi yöntem hem kemoterapi hem de radyoterapi devreye giriyor ve uygun hastalara uygun şekilde tedaviler veriliyor. 4. evre demek akciğer hastalığının artık başka organlara yayılması anlamına geliyor. Bu noktada da en önemli tedavi yöntemi kemoterapi ve diğer sistemik tedavi yöntemleri. Teknolojinin, bilimin ilerlemesiyle beraber artık tümörlerin tek bir çeşidi olmadığını biliyoruz. Tümörlerin birbirinden farklı çeşitler olduğunu tespit etmiş durumdayız. Yani eskiden akciğer kanseri tek bir çeşit hastalıktı ama şimdi 5-6 çeşit farklı akciğer kanseri olduğunu biliyoruz ve bu 5-6 çeşit farklı akciğer kanserinin 5-6 çeşit farklı tedavisi var. Yani her akciğer kanseri birbiriyle aynı tedaviyi görmüyor. Bu konuda uzmanlaşmış merkezler tarafından bu tedavinin sürdürülmesi çok çok önemli ve bu ekibin içinde de mutlaka bir tıbbi onkoloji hekiminin bulunması gerekiyor.
Ve bu hastalığın çeşidinin öğrenilmesinin ardından da hastaya uygun şekilde sistemik tedavi ajanları veriliyor. Kimi hastalarda bu hedefe yönelik ajanlar dediğimiz ajanlardan sadece bir hap tedavisiyle hastalığın tedavisini yapabiliyoruz. Kimi hastalarda yine kullandığımız kemoterapi ajanlarını kullanıyoruz. Karşılaştığımız sıkça sorular var bu konuda. Acaba kemoterapi almasak, herhangi bir tedavi almasak ne olur? Başka tedavi yöntemlerine başvursak ne olur? Ameliyat olmasak ne olur diye. Bunları dikkatle takip etmek ve ona göre karar almak gerekiyor gerçekten. Eğer tedavinin gecikmesi olursa artık geri dönülmez yollara girebileceğimizi bilmek lazım. Hiçbir tedavi yöntemi günümüzde kullandığımız tedavi yöntemlerinden üstün değil. Bunu bilmek lazım bir. Bir diğeri de ilaç veya ameliyat veya ışın tedavisinin yarattığı yan etkilerden kurtulmak için tedavinin reddi hastalığın getireceği etkilerle karşılaşmak anlamına geliyor. Yani yan etkiden korkmak bir yere kadar ama hastalığın yaratacağı etkiler bu yan etkilerden çok daha fazla olabilir. Bunu dikkatle bilmek gerekiyor. Peki bu akciğer kanserine yakalanmamak için biz ne yapalım? Risk faktörlerinden uzak duralım. Yani sigara içmeyelim ve genel hepimizin yapması gereken sağlık önerilerine uyalım ve bunları düzenli olarak takip edelim. Kilo almayalım. Spor aktivitelerinden mümkün olduğu kadar yararlanalım. Haftada 3 gün 1 saat sürecek spor aktivitelerinde bulunalım. Karbonhidratlı gıdalardan uzak duralım. Bunlar genel sağlık önerileri anlamında akciğer kanseri için de geçerli olan önerilerimiz.